Herkese selam. En iyi oyunlar listemizde Diablo 2 Resurrected var. Bu oyunda birçok fanatiği olduğunu biliyorum. Çıktığı yıllarda da gerçekten güzel bir oyundu. Mesela oynamayanlar bu oyunu oynayabilir.
Evil beware.
Yani atmosferi vesaire güzel.
I am overburdened. I am overburdened. I can't carry anymore. I am overburdened. I am overburdened.
Evet, oynamayanlar oynamasını tavsiye ediyorum. Oynayanlar da zaten nostalji yapmak için oynayabilirler. Evet, bir mızrakla öldürdüm.
I can't carry anymore. I can't carry anymore. I can't carry anymore.
Evet arkadaşlar, Diablo 2 de bu şekilde. Sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.